Seni ne zaman düşünsem Ankara'dan atlar geçiyor. Bütün dünyanın başkenti bir çift göz oluyor. Bütün kapılar bezirganbaşı kapısı. Seni ne zaman düşünsem annem sıkı giyin diyor. Uzuyor günler, bahçe kapıları açık kalıyor. Bütün güzel çocuklar şüpheli. Seni ne zaman düşünsem içimde lügatsız harfler beliriyor. Aklım çıkıyor tabutundan. Gönlümün selası okunuyor. Seni ne zaman düşünsem bütün incir ağaçları çiçek açıyor. Kader uzuyor, baht temize çıkıyor. Yorgun bir düşüncenin içinde babam mezarından gülümsüyor.